Şekildeki sürtünmesiz sistem serbest bırakıldığında T ip gerilmesi kaç Newton olur diye soruluyor. M2 cismi aşağıya 40 Newton'la çekmektedir. 6 kilogramlık cisim eğik düzlemde aşağıya mg sin alfa doğrultusunda çekmektedir. O da mg sin 30 diyelim. Mg 6 çarpı 10'dan 60 ediyor. Sinüs 30'a 0.5 olduğu için aşağıya doğru olan çeken kuvvet 30 Newton olacaktır. Bu tarafa doğru 30 Newton, sağ aşağıya doğru 40 Newton olduğu için F net'i bulalım. F net 40 eksi 30'dan 10 cevabına beni ulaştıracak. F net neydi? F net M çarpı A idi. Sonuçta buradaki cisim için eğer yazarsak bu cisim için de ip gerilmesi yukarıdaki ip aşağıdaki gerilmeden ip 40 Newton'dan daha düşük olduğu için aşağı yönlü hareket edecektir. Dolayısıyla 40 eksi T eşittir M2 çarpı A yazabilirim. Tabi burada yukarıdaki M içinde 6 artı 4'ü kullanarak bir sistemin toplam ivme değerini bulalım. Yani 10 eşittir 10 çarpı A'dan, buradan A eşittir 1 metre bölü saniye kare çıktı. Şimdi buradaki sistemin ivmesini aşağıda yerine koyacağız. 40 eksi T eşittir M2'nin değeri 4, sistemin ivmesi 1. Buradan T eşittir 36 Newton çıkmaktadır. Yanıtım B seçeneğidir. X noktasından serbest bırakılan M kütleli bir cisim var. Hız zaman grafiği verilmiş. X, Y arasında F1, Y, Z'de F2, Z, T'de F3 olduğuna göre sürtünme kuvvetleri bunlar arasındaki ilişki nedir diye sorulmakta. Bir kere ZT arasında şöyle diyelim. Bakın hız eğer sabitse F net nedir? Sıfırdır. Dolayısıyla burada en yüksek ne değeri vardır? Sürtünme kuvveti değeri vardır diyelim. Y ile Z arasında ise eğim daha diktir. Dolayısıyla YZ arasında en küçük değeridir. Çünkü 0 ile T'y arasındaki ivme değeri Y ile Z arasındaki ivme değerinden, yani birinci aralıktaki ivme değeri ikinci aralıktaki ivme değerinden daha küçük bir eğime sahiptir. O yüzden en büyük hangi aralıktadır? İlk baştaki F3'ü en büyük olarak kabul ettik. Sonrasındaki değer daha çabuk YZ arasında hızlandığı için onu en düşük kabul ediyorum. Yani F2'yi, F1'i de bunların arasına yerleştiriyorum. 3 büyüktür 1, 1 büyüktür 2'dir. Yani yanıtım B seçeneğidir. M1 ve M2 kütleleri ile kurulan şekildeki sürtünmesiz sistem Şekil 1'deki konumdan serbest bırakıldığında M1 kütlesinin hız zaman grafiği şekil 2'deki gibi oluyor. M2 kütlesinin değeri sorulmakta. Grafiğin eğimi neyi vermektedir? İvmenin değerini vermektedir. Yani eksi 20 bölü 4'ten eksi 5 metre bölü saniye karelik bir ivme değerine sahip olmamız gerekiyor. F net'i ne olarak biliyoruz? F net dolayısıyla eksi yön olduğu için demek ki bu yöne bir hareket söz konusu. O halde 40 eksi M2 çarpı 10 diyeceğim. Bu neye eşit olacaktır? Bu da 4 artı M2 çarpı eksi 5'e eşit olacaktır. Şimdi bunu toparlarsak 40 eksi 10 M2 eşittir eksi 20 eksi 5 M2 değerine ulaşacağım. 10 M2'yi sağ tarafa atarsam burası 5 M2 oldu. Burası da 40 olduğu için M2 eşittir 12 kilogram değerine ulaştım. Yani sistem saat yönünün tersi yönünde bu yönde hareket edecektir. Dolayısıyla o yüzden 40 eksi 10 M2 yani M2 çarpı 10'u yaptım. G'yi 10 metre bölü saniye kare olduğu için F net eşittir M toplamdan M toplam çarpı A sistemden bulduk ve cevabımız 12 kilogram. Yanıtımız E seçeneği. Düşey kesiti verilen bir düzenek var. K noktasından serbest bırakılmış N noktasına kadar çıkabiliyormuş. Sürtünmeler ihmal ediliyor. Cismin KL arasındaki ivme büyüklüğü MN arasındaki ivme büyüklüğüne oranı nedir diye soruluyor. Sol tarafta hızlandırma, sağ tarafta ise yavaşlama ivmesi söz konusu. Bir eğik düzlemde cismin ivmesi G sin alfa değeri olarak hatırlamamız gerekiyor. Aşağıya doğru inerken daha doğrusu soldakine A1, sağdakine A2 diyelim ve bunları oranlayacağım. O halde A1'i yazarken de G sin 53 yazıyorum. Sağ taraftakinde G sin 37 yazıyorum. G'ler sadeleştiğinde 0.8 bölü 0.6'dan 4 bölü 3 cevabına beni götürüyor. Yanıtım A seçeneği. Sol taraf hızlandırma, sağ tarafta yavaşlama ivmesidir. A seçeneği. Sürtünmesiz bir eğik düzlem var. Cisme şekildeki gibi F kuvvet uygulandığında cisim 3 metre bölü saniye kare büyüklüğünde bir ivmeyle bir yönünde ilerliyor. Ters çevirdiğimiz zaman uygulanan aynı kuvveti kaç metre bölü saniye karelik ivmeye sahip olur diye soruyor. Bir kere aşağıya olan kuvveti ne olarak bileceğiz? 10 mx çarpı sinüs 30 olarak bilmemiz gerekiyor. Bu da 5 mx olacaktır. F 5 mx'ten büyük olduğu için başa yazabilirim. F eksi 5 mx ivmenin değeri kaçmış? Bölü tabii ki mx yazıyorum.
3'tür. Buradan F eşittir 8mx cevabını çıkartıyor. Uzatmıyorum. Bu sefer ters yöndeyim. Yani aşağıya doğru uyguluyorum. O halde F artı 5mx yazıyorum. Gene kütlenin yatay bileşende aşağıya doğru mg sin alfası, yani 10mx çarpı sinüs 30'u kullanıyorum. Bunu mx'e bölüyorum. Eşittir A diyorum. F yerine 8mx yazarsam, dolayısıyla 13mx bölü mx yazarsam A da buradan 13 değerine beni götürüyor. Yanıtım D seçeneği. Şekildeki sürtünmesiz sistem serbest bırakılmış, ip gerilmesi nedir diye soruluyor. Şimdi sistem bir kere saatin tersi yönünde hareket edecektir. Aşağıya doğru 30, aşağıya doğru 10 var. Dolayısıyla F net ne olacaktır? 30 eksi 10'dan 20 Newton olarak çıkıyor. Peki A nedir? A da F net'in toplam kütleye oranıdır. Bu da 5 metre bölü saniye kare ile bulunuyor. Peki 5 metre bölü saniye kare ile M1 kovası hareket ederse o halde ip gerilmesinden demek ki buradaki ağırlık büyük ki kova saat yönünün ters yönünde hareket etmektedir. Yani 30 eksi T eşittir M1 çarpı A diyorum. 30 eksi T, M1'in kütlesi 3, ivmesi 5, T eşittir 15 Newton çıkıyor. Yanıtım B seçeneği. Şekil 1'deki sürtünmesiz sistem serbest bırakılmış. 2M kütleli Z cismi belirtilen yönde harekete geçiyor. Yani yukarı yönlü. T süre sonra da X ile Y arasındaki ip kopuyor. Ve büyüklüklerin oranı, daha doğrusu büyüklüklerin değerleri ne olabilir X ile Y cismi diye 3 tane seçenek verilmiş. Evet, ilk durumda Z cismi aşağıya mg değeriyle kaymaya çalışacaktır. Çünkü sinüs 30 ile çarpacağım 2 mg'yi. Peki değerlerine baktığım zaman X'e 4m, Y'ye 2m dediğimde tabii ki aşağıya 6 mg'lik bir kuvvetle çekmeye çalışacaktır. Yani birinci seçenek gayet mümkündür. Y cismi tek başına kalacaktır ip kesildikten sonra. O halde Y cismi aşağıya mg uygulayacaktır. Z de mg uygulayacağı için burada ne olmasını beklemek durumundayız? Sabit hızla ilerlemesini beklemek durumundayız. Çünkü F net sıfırdır. Yani 2 numara kabul edemem. Peki X 2m'dir. Y kaçtır? En son durumda 4m'e bu sefer 2m değerlerini alıyorum. Kesildikten sonra 4m'in aşağıya doğru değeri 4mg olduğu için 4mg tabii ki mg değerinden büyüktür. Bu sefer gene ivme söz konusu olacaktır. Yani X 2m iken Y'nin 4m olması değerini de kabul edebilirim. O halde 1 ve 3 doğrudur. Yani yanıtım E seçeneğidir. Şekildeki sistemde M1 ve M2 kütleleri arasındaki sürtünme var.
M2 ile eğik düzlem arasında sürtünme yoktur. Buna göre sistem serbest bırakıldığında M2 kütlesi M1 kütlesi etkisindeyken M2 kütlesinin ivmesi A ve T ip gerilmesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. İlk önce M1'in aşağıya yönlü bileşenini bulalım. Bu da nedir? 2 çarpı 10 çarpı sinüs 37'den 12 Newton olarak bulabiliriz. Dikey olarak bir yüzeye bir kuvveti vardır. Bu kuvvetin değeri de nedir? M1 çarpı G çarpı kosinüs 37'dir. Bu da 16'dır. Yani 16 Newton M1 için yazıyorum. Aşağıya doğru da nedir? 12 Newton olarak buldum. Peki bu dikey olarak yüzeye yapmış olduğumuz kuvveti sürtünme kuvveti değerinde kullanacağız. Yani Fs eşittir K çarpı N'den K'yı 0.5 çarpı 16'dan yani sürtünme kuvvetinin değerini 8 Newton olarak bulabilirim. Peki 8 Newton olarak buluyorsak o zaman ip gerilmesini oluşturan iki tane kuvvet vardır. Bu kuvvet bir tanesi M1'in aşağıya yönlü nesidir? Ağırlığıdır. Yani ağırlığının bileşenidir. Eğik düzlem bileşenidir. 12 Newton'dur. Bir de aynı zamanda sürtünmenin oluşturmuş olduğu değerdir. O da 8 Newton olduğu için toplam bunların ikisinin toplamı ip gerilmesi değerine eşit olacaktır. Yani T eşittir 20 Newton diyebiliriz ip gerilmesine. Şöyle 20 Newton diye yazalım. Diğer cismi ele aldığımızda burada bu büyük cismi şöyle bir çizelim. Ve bu cisim üzerindeki sürtünme kuvvetini de bu sefer ters yönde göstermek durumundayım. Bu da 8 Newton'la yukarı doğru gösteriyorum. Aşağıya doğru da neyi göstereceğim? 4 çarpı 10 çarpı sinüs 37 değerini gösteriyorum. Bu da 24 Newton'dur. Yani eğik düzleme paralel olan M2'nin aşağı yönlü bileşenidir. Yani eğik düzleme paralel olan bileşenidir. O halde 24 eksi 8 eşittir M2 için bu sefer hareket denklemini yazıyorum. M2 çarpı A diyorum. 16 eşittir M2 yerine 4 yazıyorum. A diyorum. A eşittir 4 metre bölü saniye kare çıkıyor. Yani ip gerilmesi 20 iken A da 4 metre bölü saniye karedir. Yani yanıtım B seçeneğidir. 5 kilogram kütleli bir cisim var. Şekildeki gibi sürtünme katsayıları 0,4 olan iki düzlem arasında serbest bırakıldığında 6 metre bölü saniye karelik ivme kazanıyormuş. Düzlemler karşılıklı olarak F kuvvetleriyle sıkıştırıldığına göre cisme tek bir düzlemin etki ettiği F kuvveti kaç Newton'dur diye soruluyor. Hemen şöyle yapacağım. Aşağı yönlü bir kere ne var? 50 Newton değerinde bir değer var. Yukarı doğru da sürtünme kuvvetleri değeri var. Hemen onu da yazalım. İki tane sürtünme kuvveti değeri var.
Yani 50 eksi 2 tane F sürtünme eşittir. Kütlenin neyini verecek? Sistemin yani kütlenin hareket denklemini verecek. Yani 5 çarpı A kütlesi çarpı ivmesine eşittir. Buradan 2FS eşittir 50 eksi 30'dan 20 oldu. Sürtünme kuvvetinin değeri demek ki 10 Newton'dur. Peki sürtünme kuvveti neye eşitti? Sürtünme kuvveti yüzeye olan dik kuvvetin sürtünme katsayısıyla çarpımına eşitti. Yani F sürtünme eşittir K çarpı N idi. F sürtünmenin değerini de bulduk. 10 eşittir 0,10'da 4 çarpı N'dir. N de buradan 25 Newton çıkacaktır. Yani F dediğimiz yüzeye olan dik kuvvettir. Dolayısıyla N'yi F olarak tabii ki değerlendirebiliriz. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. 25 Newton'dur. Şekildeki KL yolu sürtünmesiz olup LM yolunda sürtünme katsayısı 0,25'tir. KL yolu X, LM 4X olduğuna göre 4M kütleli cisim K noktasından M noktasına gelinceye kadar hız zaman grafiği nasıl olur diye soruluyor. Bir kere KL'de sürtünme olmadığına göre şöyle yazalım. KL arasında F netimiz nedir? MG değerine sahiptir. LM arasında sürtünme kuvveti değeri 4M çarpı 0,25 olduğu için LM aralığında F netin değeri, yani şöyle yazalım, F net MG ise burada 0'dır. O yüzden bir kere A seçeneğini B seçeneğini elemek durumundayım. Peki yollara baktığımızda nasıl bir ilişki kuracağız? Evet, başlangıçta sıfırla başladı. L'de V hızına ulaştı ve F net 0 olduğu için LM aralığında V hızına devam etti. Yani bu aralıkta sabit bir hızı var. Peki bu aralıktaki ortalama hızı nedir? V bölü 2'dir. Bu aralıktaki ortalama hızı V'dir. O halde şöyle bir ifade kuracağım. Yani ilk başta x kadar yolu V bölü 2 ortalamayla T sürede almış. Değil mi? Peki ikinci bölgede ne kadar zamanlık, ne kadarlık bir mesafe var? 4x'li bir mesafe var. Ortalama hız V'dir ve T üstü zamanda aldığını farz ediyoruz ve x'leri sadeleştiriyoruz. V'leri de sadeleştiriyoruz. Karşı tarafa çarpan olarak gittiğinde 2 bölü 4 eşittir T bölü T üstü değerine çıkıyor ve bunu sadeleştirdiğimde T üstü eşittir 2T zamanına ulaşıyor. Yani ilkindeki 2T'lik zamanı o zaman ilave etmem lazım. Yani buradaki zamanı x olarak kabul edersem diğer tarafta, yani ben burayı x olarak kabul edersem sonuçta buradaki alanında 4x olduğunu bulacağım 2t süre sonra. O halde D seçeneği benim çözümümle uyumludur. Yanıtım D'dir. Evet, bir başka videoda ve çözümde buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın sevgili arkadaşlar.